Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli Fıtrat Tv izleyicileri, Allahü Teala'nın geleceği mutlak anlamda bildiğinden bahsetmiş, dilediği kimseler için ve dilediği şekilde kaderin oluşum sürecine müdahale ettiğini, yeniden şekillendirdiğini ve takdir ettiğini söylemiştik. Bunu söylerken, yani bunun mümkün ve yapılan bir şey olduğunu ileri sürerken de Musa Aleyhisselam ile Hızır Aleyhisselam tarafından gerçekleştirilen bir yolculuğu ve bu yolculuk esnasında yaşanan üç olayı delil olarak kullanmıştık. Merak edenler bir önceki sohbetimizi dinleyebileceği gibi konuyu direkt olarak ana kaynağından, yani Kur'an-ı Kerim'in 18. suresi olan Kehf suresinin 60 ila 82. ayetleri arasından okuyabilirler. Bu bölümde anlatılan kıssa üçlemesi vasıtasıyla görmüş ve öğrenmiş olduk ki Allahü Teala kullarının önlerinde bulunan, yani onları bekleyen, onların üzerine doğru gelmekte olan olayları görmekte, bilmekte ve hatta gerekiyorsa müdahale etmektedir. İnsanların önlerinde bulunan ve hali hazırda gelmekte olan musibetler, insanların kendi elleriyle kazandıkları sebebiyle ve Allahü Teala tarafından yazıldığına göre bunları Allahü Teala'nın bilmemesi diye bir şey mümkün olmasa gerektir. Öte yandan insanoğlunun yapıp ettiklerini daha yapıp ederken kaydeden ve kiramen katibin isimli görevliler tarafından zapt-ı rapt altına alınmasını sağlayan yine o olduğu için bunları da en mütekamil manada bilmektedir elbette. Böyle bir tespit yapınca Kur'an'da tam 4 yerde, yani Bakara 255, Taha 110, Enbiya 28 ve Hac suresi 76. ayetlerde hem de formunu hiç bozmadan aynı kelimelerle geçen يَعْلَمُ مَا بَيْنَ اَيْدِيهِمْ وَمَا خَلْفَهُمْ ibaresini anlamak daha bir mümkün ve daha bir kolay bir hale gelmektedir. O Allah insanların önlerinde olanları ve arkalarında kalan ne varsa hepsini bilir. Amenna ve saddakna. İnandık, güvendik ve doğru olduğunu kabul ettik. Musa Hızır kıssasında bahsi geçen olaylarda bir kral tarafından gasp edilmek üzere olan bir gemiden, anne babasını küfre ve tuğyana sürükleme durumu ortaya çıkmış bir çocuktan ve yetimlere ait bir hazineyi saklayan ve ancak yıkılmak üzere olan bir duvardan söz edilmekteydi. Allahü Teala her üç olayda da kaderin, yani konulmuş olan ölçülerin normal işleyiş süreçlerine müdahale etmiş ve başka bir ölçüye göre konan başka bir sürecin farklı bir imtihan düzeyinin başlamasını sağlamıştır. Yapılan bu müdahale, kıssada bahsi geçen kişilerin bunu hak etmiş olmaları sebebiyle yapılmış ve elbette ki lehlerine bir sonuç doğurmuştur. Onların evvelden beri yapıp ettiklerini gören ve bilen Allahü Teala zamanı geldiğinde rahmetiyle muamele ederek işleyen süreçlere müdahale etmiştir.
Peki bu bilgi ne zaman ve nasıl oluşmaktadır? Bazılarının iddia ettiği gibi bu tür konulardaki Allahü Teala'nın bilgisi ezeli olan Allah'la beraber ve ezelden beri var mıdır? Yoksa sonradan meydana gelen olaylar neticesinde oluşan, yani muhdes ve yaratılmış mıdır? Bu çok kadim bir problemdir ve kökeni Allah'ın kelamı yaratılmış mıdır sorusuna kadar uzamaktadır. Bir dönem çokça tartışılmış ve sonucunda büyük acıların yaşanmasına sebebiyet vermiştir. Burada bu tartışmalara girmek istemiyorum. Zaten gerek de yok. Bu konudaki yaklaşımımız 3 aşağı 5 yukarı anlaşılmıştır herhalde. Gaybi konularda akıl yürütmenin, tasarımlar yapmanın, münakaşa ve münazaralara girmenin herhangi bir gereği ve faydası da yoktur. Bir Kur'an müminin yapması gereken en doğru iş, Kur'an'da geçen ayetler ve bahşedilen bilgilerle yetinmek ve onlara iman etmektir kuşkusuz. Yapılan tartışmaların kader konusuyla ilişkili bir yönü olduğu aşikardır. Biliyorsunuz kaderle ilgili olarak ortaya atılan klasik tanım şöyleydi. Allahü Teala her şeyi, ki buna insan tarafından özgürce karar verilerek yapılmak durumunda olan eylemler de dahildir, yani tüm olacakları ezelde bilmiş ve hatta yazmıştır. Bu bilginin ezeli olması da kaçınılmaz olarak söz konusu bilginin Allahü Teala gibi ve onunla beraber ezeli olması gerektiğini düşündürmüştür. Bu bilgi ezelden beri varsa ve Allah tarafından değişmez bir şekilde bilinmiş ve hatta yazılmışsa o zaman sonradan oluşmuyor ve ortaya çıkan durumlara göre de değişmiyor demektir. Halbuki Kur'an-ı Kerim'de yer alan bir takım ayetler vardır ki bunun hiç de böyle olmadığını düşündürmektedir. Allah'ın bilgisi konusu insanların tam olarak anlayabileceği bir konu değildir elbette. Ancak bu ayetler vasıtasıyla en azından konuya daha doğru bir yaklaşım getirmemiz ve daha doğru bir zaviyeden bakmamız mümkün olabilmektedir. Daha önce mustakil bir sohbet konusu olarak ele aldığımız Adem Aleyhisselam ve onun imtihanı ile ilgili ayetler bir örnek olarak düşünülebilir. Allahü Teala Adem Aleyhisselam'ı topraktan yaratmış ve ona o zamana kadar kimseye bahşetmediği kadar büyük ve farklı bir özellik bahşetmişti. Öyle ki meleklerine karşı onu bu özelliğiyle takdim etmiş ve onlardan da Adem'in önünde saygı ile eğilmelerini istemiştir. Adem Aleyhisselam'ın bir takım farklı ve üstün özellikleri vardır. Ancak bu durum imtihan edilmesi ve sınanması önünde bir engel teşkil etmemektedir. Hatta bu özellikler imtihanın üstesinden kolayca gelmesi yönündeki beklentiyi arttıran unsurlar olarak değerlendirilmekte ve bunun da biz böyle olduğunu Taha suresinin 115. ayetinden öğrenmekteyiz. وَلَقَدْ عَهِدْنَا اِلَى آدَمَ مِنْ قَبْلْ فَنَسِي وَلَمْ نَجِدْ لَهُ عَزْمًا. Daha önce Adem'e bir emir vermiştik ama onu unuttu.
Onda bir kararlılık da görmedik. Biz Adem'i öyle donanımlı ve öyle mücehhez bir şekilde yaratmıştık ki ondan sınandığı imtihanının üstesinden kolaylıkla gelmesini beklerdik. Ancak o bu öngörümüzü boşa çıkardı. Biz ondan beklediğimiz azim ve kararlılığı onda göremedik. Allah'ın ezeli bilgisi Adem'in yaratılış sürecinde ve ona bahşedilen tüm özellikleri de söz konusudur ve had safhada etkilidir. Ancak sıra onun imtihandan elde edeceği sonucun tespitine gelince Allahü Teala'nın sonucu baştan belirleyici bir takdirde bulunmadığı, ancak elbette ki bir beklentiye ve öngörüye sahip olduğu anlaşılmaktadır. Yüce Yaratıcı sadece Adem Aleyhisselam'ı değil, tüm insanları da böyle bir beklenti ve öngörüye göre imtihan etmektedir. Onun beklentisi herkesin iman etmesi yönündedir. Çünkü insanı bunu başaracak ve üstesinden gelecek bir donanıma sahip olarak yaratmıştır. Öte yandan bunu başaramayabileceği, nefsinin ve şeytanın ayartmalarına uyabileceği yönünde bir öngörüsü de bulunmaktadır. Öyle olmasaydı ne diye bir sürü resul ve nebi gönderip uyarılarda bulunup kutsal kitapları indirsindi ki? Yüce Yaratıcı engin bilgisiyle yaratan, yarattıklarının her türlü ihtiyaçlarını gideren ve onlara hedeflerini tayin ve tespit edendir. Yapabileceklerini, kabiliyetlerini ve istidatlarını da mümkün tüm ihtimalleri içerecek şekilde ve en mütekamil manada bilmektedir elbette. Ancak sınadığı kullarına yaptıkları seçimlerde müdahale etmemekte, sadece ikaz ve uyarılarda bulunmakla yetinmektedir. Ki söz dinleyenlerle dinlemeyenler hak ve adil bir şekilde belirlenmiş olabilsin. Konuyla ilgili diğer bir ayet de Enfal suresi 65 ve 66. ayetlerdir. Ey Nebi! Müminleri savaşa teşvik et. Sizden sabırlı 20 kişi olursa 200 kişiyi yener. İçinizden 100 kişi olursa onlar da kafirlik edenlerden 1000 kişiyi yener. Çünkü onlar anlamayan bir topluluktur. Bu ayette açıkça beyan edilmektedir ki Allahü Teala sabreden bir mümin topluluğunun kendisinden 10 kat daha kalabalık kafirler güruhuna galip gelebileceğini, çünkü inananların bu kabiliyet ve istidada kavuşturulduğunu ilan etmektedir. Bu böyledir böyle olmasına ama hüküm hemen bir sonraki ayette müminlerin lehine hafifletilmektedir. Çünkü Allah mümin kullarında bir zayıflık, bir acizlik olduğunu görür, bilir ve yeni duruma göre oluşan yeni hükmünü şu şekilde revize eder. Allah sizde bir zayıflık olduğunu bildi ve şimdi yükümlülüğünüzü hafifletti. Allah'ın izniyle sizden dirençli 100 kişi olursa 200 kişiyi yener. Sizden 1000 kişi olursa onlardan da 2000 kişi yenerler. Allah sabredenlerle beraberdir.
İlginç değil mi? Buna benzer bir söylemi daha önce de görmüştük. Nisa suresinin 78. ayetinde bahsi geçen genel hüküm hemen bir sonraki ayette sebepler açısından ayrıştırılmıştı. Ancak bu nüansı fark edemeyen veya anlamak istemeyen hastalıklı zihinler bu iki ayet arasında bir çelişki olduğunu iddia edebilmekteydi. Benzer şekilde Enfal suresinin 65. ayetinde geçen ve Allah tarafından konan genel hüküm elbette ki doğrudur. Bir mümin 10 kafiri yenecek güç ve istidada sahiptir deniliyorsa bu doğrudur ve bunda şüphe yoktur. Bir sonraki ayette ise asli hükmün müminler lehine hafifletilmesi, beklentinin ve yükümlülüğün düşürülmesi durumu söz konusudur. Nedeni de açıkça beyan edilmiştir. Allah sizde bir zayıflık olduğunu bildi. Bunu gördü ve tespit etti. Ortaya çıkan yeni duruma göre de bir önceki hükmünü yeniledi. Ayette geçen iki kelime çok önemlidir. Birincisi el-an yani şimdi. İkincisi ise alime yani bildi kelimesidir. Şimdi Allah bildi ki şeklinde tercüme edilebilen bu yapı hem zamansal bir vurguya hem de bilmek fiili sayesinde eylemsel durumun niteliğine dikkat çeken bir yapıya sahiptir. Üstelik bu durumla sadece bu ayette de karşılaşmayız. Aynı yaklaşımı ve ifade tarzını Bakara suresinin 187. ayetinde de görürüz. Alimallahu ennekum kuntum tahtanune enfusekum fetabe aleykum ve afa ankum. Oruç gecelerinde kadınlarınıza yaklaşmanız size helal kılındı. Onlar sizin için bir elbise, siz de onlar için bir elbisesiniz. Allah kendinize ihanet ettiğinizi bildi de yüzünüze baktı ve sizi affetti. Artık onlarla birleşebilirsiniz. Bilindiği üzere Kitab-ı Mukaddes'te, yani Allah tarafından indirilen önceki kutsal kitapta oruç gecelerinde cinsel ilişki yasaklanmıştı. Allah bildi ki sizler kendinize ihanet etmektesiniz ifadesi, konan bu kurala inananların riayet edemediği ve hükme karşı gösterdikleri zafiyet sebebiyle kendi kendilerine ihanet ettikleri beyan edilmektedir. Bu durum yüce yaratıcı tarafından görülmüş, tespit edilmiş ve bilinmiştir. Önceden konan hüküm bu bilgiye göre revize edilerek değiştirilmiştir. Örnekleri arttırmak da mümkündür. Mesela Bakara suresi 235. ayette Allah bildi ki siz içinizde olanı söyleyeceksiniz. Enfal suresi 23. ayette Allah onlarda bir hayır olduğunu bilseydi. Fetih suresinin 18. ayetinde Allah o ağacın altında sana biat ederlerken inananlardan hoşnut oldu ve onların gönüllerinde olanı bildi. Fetih suresi 27. ayette Allah sizin bilmediğinizi bildi ve size bundan başka daha yakın bir fetih daha verdi şeklinde benzer ifadeler geçmektedir. Dikkat edilirse süreçler şeklinde yaşanan bir takım olaylar olmaktadır. Allah da bunları görmekte ve bilmektedir. Allah'ın bilgisinin insan kaynaklı davranışlar sebebiyle oluşması, değişmesi veya yeniden belirlenmesi onun ezeli bilgisine halel getiren bir durumda değildir. Bilakis sonsuz merhametinin ve ikramının bir sonucudur.
Keza Müddessir suresinin 20. ayetinde gece mesaisiyle ilgili düzenlemeler yapılırken kullanılan yapı da tamamen benzer bir şekildedir. Senin ve seninle beraber olanlardan bir kısmının gecenin 3'te 2'sine yakınını, yarısını ve 3'te 1'ini uyanık geçirdiğini Rabbin elbette biliyor. Gece ile gündüzün ölçüsünü koyan Allah'tır. Artık Rabbin sizin bunu tam olarak başaramayacağınızı bildi ve sizi bağışladı. Artık Kur'an'ı kolayınıza geldiği zamanlarda okuyun. Ve yine o bildi ki bir kısmınız hastalanacak, bir kısmınız Allah'ın lütfundan yararlanmak için yeryüzünde dolaşacak. Kiminiz de Allah yolunda savaşacak. Öyleyse Kur'an'ı kolayınıza geldiği zaman okuyun. Namazı tam kılın. Zekatı verin ve Allah'a güzel bir borç verin. Bugün kendiniz için yaptığınız her hayrı yarın Allah katında daha iyisiyle ve çok daha büyüğüyle bulursunuz. Allah'tan bağışlanma dileyin. Çünkü Allah'ın bağışlaması çok, ikramı boldur. Dikkatinizden kaçmamıştır. Bu ayette arka arkaya iki defa alime fiili geçmektedir ve tespit edilen yeni duruma göre yapılan bir iyileştirmeden söz edilmektedir. Aslında konan ana hüküm, beklenen ve yapılması istenen şey, Resul'ün ve onunla beraber olan bazı inananların yaptıkları şeydir. Yani gecenin 3'te 2'sine yakınını, yarısını veya 3'te 1'ini uyanık olarak geçirmektir. Fakat ayetin devamında açıklanan bazı durumlar sebebiyle bunun yapılamayacağı bilinince, yani ortaya çıkan bu durum tespit edilince, hüküm insanların lehine olacak şekilde hafifletilmiştir. Peki Allahü Teala insandaki bu zaafı, bu zaaf ortaya çıkmadan çok önceleri de bilmiyor muydu? Elbette ki biliyordu. Çünkü insanı bu zaafları da dahil olmak üzere yoktan var eden O'dur. Gelen ikazların ve inen ayetlerin sebebi de bu bilgidir. Çünkü o, bu bilgisini cebri bir sistem kurma cihetinde kullanmamış, insanı serbest bırakarak kimin Kur'an okuma ve anlama mükellefiyetini yerine getirirken esas istenen şeyi kavrayıp ona göre hareket edeceğini, kimin sağlanan ruhsatlardan istifade ederek emri yerine getireceğini ve kimin de hiçbir emri dikkate almadan tam bir duyarsızlık sergileyeceğini net bir şekilde bilmek ve belirlemek istemektedir. Elçiler ve kitaplar göndererek gereken ikazları peşinen yapmış olmasının sebebi de budur. Bize düşen görev, Kur'an'a tam bir ittiba ve bağlılıkla Nebimizin yolundan giderek sürekli Kur'an okumak ve açıkça anlatımı yapılan konuları kaynağından öğrenmeye çalışmak olmalıdır. Biliyorsunuz Nebimiz Muhammed Aleyhisselatu Vesselam, müminlere karşı pek şefkatli, pek merhametli, onların üzerine titreyen, sıkıntıya düşmelerini asla istemeyen biriydi. Buna rağmen o, kıyamet gününde toplumundan şu şekilde şikayet edecektir Allahü Teala'ya. Ve kâler rasûlü ya Rabbi inne kavmi ittehadû hâzel Kur'âne mehcûrâ. Ve o gün elçimiz şöyle diyecek: Ey Rabbim, kavmim şu Kur'an'ı terk edip ondan uzaklaştı.
Bizler bu şikayete konu olacak bir duruma düşmemek adına muazzam bir çaba göstermeliyiz. Bunun için yapılacak şey de basittir. Elden geldiğince kolayımıza gelen zaman ve yerlerde sürekli olarak Kur'an okumak ve onu anlamaya çalışmak. Bu sanıldığı kadar zor ve imkansız bir şey de değildir. Denemekle ne kaybedebiliriz ki? Bunu yapmak üzerimizde öncesinde tahmin bile edemeyeceğimiz müsbet değişikliklere sebebiyet verecektir. Unutulmamalıdır ki Nebimiz ve beraberinde olan arkadaşlarının yaptığı da bundan farklı bir şey değildi. Belki bu sayede din adına sahip olduğumuz ve yanlış olabilme ihtimalini aklımıza bile getirmediğimiz bir takım şeylerin farkına varırız da dosdoğru bir istikamete, sırat-ı mustakime doğru yönelebiliriz. Rabbim bizleri Kur'an-ı Kerim'i sürekli olarak okuyan ve o rahmet nebisinin şikayetinin konusu olmaktan çıkan mümin kullarından eylesin. Kalın sağlıcakla.